Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fart Attack oynuyoruz. Ve yanımda arkadaşım da var.
Ne ben?
<laughs> Aynen. Dördüncü videomuz bu arkadaşımla. Oyunda böyle pis şeyleri yiyip yiyip fartlıyorsunuz ve insanları öldürüyorsunuz.
Hayır.
Üç, ben bu fart bombasını almıştım.
Ama izleyiciler biliyordur zaten ya.
Abi bazıları bilmiyor tabii ki de.
Bazıları bilmiyordur, ona lafım yok.
Abi çok fena. Lan! Lan oha. Abi özel güç müydü bu? Bak, bakın mesela bombayı attım böyle oldu. Çok iyi. Abi ya. Kendimi kendimi fartlasam mı? Öyle de bir şey var. Arkadaşlar fartımı doldurup gidebiliyorum. Allah! beş bine çok güzel bir süper güç var.
Aa hayır, aa hayır, aa hayır.
Abi lan lan ya, la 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 öleceğim. Gidin ya. Şuraya biraz bir dakika. Merhaba kızlar, ne haber?
Kıçıyla
Merhaba kı kızlar. Allah. Abi birazdan kızlara hava atayım mı? Kızlar ne haber? En iyi ben osururum burada. Oh. Abi işlemedi.
sıçı.
Arkadaşlar şuraya şunu bırakalım. Bunu yapınca ayakları kayıyor ona bastıkları zaman.
Burrito, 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 burrito.
Allah! Bas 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 bas. Oh oh yandan yandan oh.
Burrito, burrito, burrito.
Ya ne diyorsun ya?
Ne bileyim.
Ödülüm benim. Oh. Ya ölmedi.
Oo.
Aha o da beni Aa fartını doldurmuş bu. Abi osurma. Abi osurma. <laughs> Abi ne yapıyorsun ya?
Geber.
<laughs> Al şunu. Aparito. <laughs> Ne diyor? Abi ne diyorum ben <laughs> ya? Aa ezik. Abi gerçekten ezik. Bu arada bazı kişiler kesinlikle böyle ezik falan diyorsunuzdur. Bir zamanlar herhalde siz de o kadardınız. Yani ona ezik dediğiniz diyemezsiniz. Yani ona acemi denir.
Ha, bu arada e, bundan sonra bir oyun daha oynayalım.
Oo, abi ikinci videoyu çekeceğim tabii ki ya. Dün iki video, bugün de iki video.
Yani tek yani tek videoda iki video oynatamaz mıyız?
Tek videoda mı? Abi on beş dakikanın üzerinde YouTube hayır diyor.
Harbi.
Abi evet. Sen de YouTuber, sen de zaten YouTuber değil misin?
Değilim abi.
Abi sen sen Batı'ya videolar çekmiyor muydun?
Seni videoları çekiyorum evet. Ona da abone olmayı unutmayın bu arada. Arda Harmandaloğlu diye bir kanalım Böyle kahverengi A.
Lig Abi abi niye adını söyledin ya? Zaten görürlerse şey yaparlar.
Abone olmayı unutmayın abi.
Abi soyadını niye yazıyorsun ona? Oh!
Yaz. Herkes gerçek adını yazmıyor ama çoğu kişi.
Abi ben adımı var ya bir milyonda anca söylerim. Yüzümü de bir milyonda tam gösteririm. Bir yüz binde maskeli falan gösteririm.
İfşalayayım mı seni? <laughs>
Abi elmas plaketini... Abi arkadaşlar var ya hiç like atmıyorsunuz. Eğer böyle devam ederseniz bir, bir yıl boyunca bu kadar kötü devam edersek YouTube'u bırakacağım. Abi sövüyorum. Abi var ya YouTube'u bırakırım. Cidden bırakırım. Allah!
Double kill.
Ben linkini atarım arkadaşlar bu yorumları açabilirsem.
Şu.
Bu arada videolarımızın kalitesi çok düştü.
Bak fart efekt olarak ne aldım bak fart efekt. Hop. Loge, loge, loge.
Oh! Osur abicim osur.
Loge aldım, loge. Bak bak. Görüyor musun? Efekte bak kanka. Bak seninle beraberiz
Göremedim.
Triple kill.
şu an bak.
Tamam osur.
Ay hayır.
Double kill.
Tamam bekleyelim.
Fantastic.
Bitecek zaten.
Triple kill.
Sifon çekilsin. Abi öldüm ya.
Bir yer daha oynayalım, sonra başka bir oyun geçeriz. Video on beş dakika olunca başka bir videoya geçeriz.
Abi videoyu birleştirecek miyiz yani?
Yok yani bunu kısa oynayalım, sonra başka bir şeye geçeriz.
Son el mi diyorsun buna? Buna?
Sonra
E zaten videoda beş dakika oldu. Tam son el olur.
aynen sonra, sonra başka oyun çekeriz.
Herhalde beş dakika oluyor bir sürü değil mi? Ya abi boss round diyor ya.
Aa!
Abi ben böyle bossları sevmiyorum. Az önceki turları seviyorum. Bir de yorumlara yazın şu gözlük gö gözlüğü nasıl alıyorlar o Nerf gözlüğünü. Hala satılık değil çünkü. Abi bok gönderiyor.
Evet.
Her yerden bok gönderiyor.
Tabii tamam abi, uçar mısın karşı? Karşı.
At kafası geldi yine kalbimizde.
Şu an, şu an şey yapayım mı?
Ne?
Ultra, ultra mega ultra extra yapayım.
Oh! Abi ben niye bunu... Abi hadi saldır.
Evet.
Koş koş koş. Ya ya ya. Koş koş koş. Do do do.
Hayır öldüm.
Arkadaşlar bu arada size iyi bir haberim var. En yakın zamanda Minecraft çekebilirim. Sakla ben ben saklanıyorum abi. Hadi görüşürüz. Sen de yürü git. Hadi yürü git.
Bu arada Kerem'in bilgisayarına garip bir şekilde Minecraft oldu.
Ya niye adımı söylüyorsun ya?
Sersin burayı.
Ne?
Sersin burayı.
Abi nasıl sileyim ya?
Sersin kanka burayı ya. Adını söylemek kesin. Ama zaten bilsinler ne olacak?
Bir, e, bir milyonda yani ben söylerim anca.
Lan ism, ismini söylemeye ne gerek var? Yüzünü gösteririz.
A, köpek atışı yapmışsın.
Yani, o bir meme abi Doge diye böyle. Doge diye bir köpek var. O bir meme, o yüzden ben mimleri seviyorum.
Abi bir son tur olabilir mi bu?
Meme seviyorum. Tamam şimdi. Ee, o zaman başka bir oyun geçebiliriz.
Abi biraz daha olsa bir on dakika olsun diyor.
Hayır hayır hayır. Hayır yani Roblox'ta başka bir oyun. Videoya devam edelim. Videoya devam edelim abi. Başka bir oyun. Sen söyle.
Sen videoyu devam mı?
Yine video devam.
Ben abi
Zaten on beş dakika olmadı ki.
Triple kill.
biliyorum ben on dakika yapıyorum videoları.
That's nasty.
Bir, bir bu on on bir on on üç dakika, bir on on iki on üç dakika olsun.
Double kill.
Ondan
Oh abi sıktı ama ya.
tamam.
Double kill.
Tamam o zaman yeni birazdan videoyu bitireceğim zaten. Dit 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 dit. Bu arada ne olur noob yazmayın bana.
Ve şey oynayabiliriz abi. Big Paintball oynayabiliriz mesela.
Big Paintball mu?
Ha. Ama Big Paintball'da çok silahları var adamların.
Double kill.
Abi Big Paintball biraz zor.
Sweatler var. Ya aim'in güzelse daha öncesinde oynadıysa sıkıntı yok da ben mesela e, Valorant
Abi Valorant ben indiririm.
Leo şuradan bize sakın, e, lütfen telif atma.
Oo! İşte bu kadar. Çok güzel yolladım. Abi videoda bakarsın.
Tamam.
Takipçiler gibi bakarsın sen de videoya.
Tamam senin kaç abone
Like, abone lütfen.
Double kill.
Videolarıma bazı kısımlarına çok uğraşıyorum. Sonundaki abone ol, videoları izle kısmına çok uğraşıyorum. beş saatimi alıyor.
olur? Dur hemen kanalına bir şey yapayım.
Ne?
Bir dakika.
Dislike yapma ha.
Yok, dislike atmayacağım oğlum. Niye ya?
Abi şu Kenan dislike atmıştı.
Ben hazır.
Kenan'ın bir kanalı varsa dislike atsın takipçiler. Allah! Kenan bana çok küfürlü şeyler internetten yazmamı istedi. Söylemeyeyim şimdi, videonun içine etmeyeyim. Abi oyun...
İstersen e, sen mikrofonunu kapatınca geliyor mu abi? Video sesi geliyordur herhalde.
Abi videonun, videonun mikrofonu kapalı.
Abi videonun sesini kapat, videonun sesini kapat.
Fantastic! Unsinkable! Double kill.
Tamam arkadaşlar.
Like, like atalım.
Şey arkadaşım sordu da ne küfür etmiş diye, onun için kapattım, videonun içine etmek istemiyorum çünkü. Sonra belki YouTube bana para da vermez. Önceki videoda
Oğlum zaten e, bin, bin izlenme falan gerekiyor para için.
bin izlenme mi ya, çok zor. Abi bin izlenmede çok az para verir zaten.
İstiyorum bayağı.
Of çok fena osurdum ha.
Ha sen Driving Empire mı çektin?
Aynen çektim. Ondan
Ben onda çok geliştim abi ama bıraktım niyeyse.
Abi bir milyon nasıl yaptın ya?
Yaparım.
Bak bak bu beş bin.
Double kill.
Bayağı
Triple kill.
hemen hepsini like.
Double kill.
Arkadaşlar bu arada çok fazla like'lar, aboneler gelirse küçük bir çekiliş falan yaparım. Mesela kazanana kazanana dört yüz Robux alırım.
Ha sonra açılıyoruz. E, spoiler verme.
Kazanana dört yüz Robux veririm mesela.
Ha güzel.
Abi robot
Of çok kötü uçurdum adamları.
Double kill.
Bayağı büyüdüm az önce, videodan izlersin.
Double kill.
Çok fena uçurdum adamları lan.
Tamam. Sen e, eli bitir abi, ben seni bekliyorum. Başka bir şey gireriz.
Yo selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Bu arada benim sesim araba motoru gibi çıkmıyor bu arada.
Araba motoru mu ne alaka?
Yani o değişik oluyor.
Bilmiyorum ya. Neyse videoyu bitiriyorum ben.
E,
Neyse sen neyse sen de konuşma yaparsın. Bir bay bay falan dersin. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şu an ekrana bakın.
İkinci, ikinci partta görüşürüz.
Şu an ekrana bakış açısından bakarsak e, sağ kısımda en son attığım video olacak. Sol tarafta da sol tarafta da YouTube'un önerdiği video olacak. O ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz. İzleyici adam.